I always come.
Herkese selam, ben BoğaLordu. Bugün sizlerle Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız demeye kalmayacağım. Çünkü evet, yeniden başlıyoruz. Çünkü ben gene mal gibi yeni sürüme geçtim. Yeni sürüme geçtiğim için de böyle dünya falan gidiyor. Dünya gidince de ne yapacağız? Burada böyle şey gibi kalacağız yani. Her neyse, e, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hazırsanız, hazırsanız videoya geçelim. Ee, bugün gene fazla şey bir şeylerle konuşmayacağım. Bugün Minecraft'ta yeniden başlayacağız mecburi. Çünkü yeni sürüme geçince mal gibi kaldım ben böyle. Hiçbir şey yok. Sıfır, gene aynı. Konu o değil.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ee, farklı şeyler var. Neden video atmıyorum falan mesela. Ya ne bileyim, yaza girdik. Normalde full video atma planlarım vardı. Ne güzel. Onlar da hep yalan oldu nedense. Yani videolar falan gidince artık alıştım herhalde. Şuradan o taş. Buradan bir yaratık çıkmazsa sevinirim. Şöyle taş toplayacağım biraz. Kazmayla toplayacağım ya. Boşuna taş yapmayayım. Şuradan geri yukarı çıkalım. Ya video atmamın sebebi normal, klasik aynıdır. Hem normalde üşeniyorum derdim ama evet üşeniyorum. Konu benim üşenmem değil. Normalde çekip atacaktım bir sürü video. Arkadaşlarımla oyun oynamak falan, misafirler falan filan derken zaten misafir dedim, eve gelen misafir türlerinden. Bir de yakın bir dostum gelmişti uzaktan buraya. Onunla falan takıldık. Sonra gitti derken böyle tek kaldım yine. Bugün de video çekmemin nedeni de canım bir baktım ev boş. Yani çekeyim dedim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hem ev, ev bak bizim ev çok dolu oluyor genellikle.
O yüzden çekemiyorum bir yandan videoları. Yani bomboş bir oda lazım bana çekmek için yani. Hmm, bu, bu ağaçları da hiç sevmiyorum ha. Tamam, bazı serilerde iyi işe yarıyor da. Bu ne ya? Neyse, bu, bu arada bu videoyu çektiğim gibi edit, edit uğraşmayı deneyeceğim. Yani şaka yapmıyorum. Normalde uğraşacağım diye diye yapmıyordum. Bu videonun için nedense uğraşacağım. Derken bu ne? Mö. Bu ne lan? Kiraz ağacı. Yok, umursamayacağım. Hay arkadaş. Ne haberine? Oradan öyle dolaşsak daha karlıydı da. Aksiyon aksiyon.
Aynen aynen. Aynen.
Şuradan yemek kaynaklarını toplaya. Telefonda o kadar çok oyun var ki şu an telefon arada donuyor.
Ne yapayım?
Yani Minecraft bir yanda do- duruyor, geri geliyor hızlıca.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şuradaki madene gideceğim ya. Ya da önce bir gezek. Havuz lan bu. Yani pek bir şey yok. Burada yaşanır aslında. Hiç hareket falan edilmez. Bu arada şöyle söyleyeyim. Oyunu zor modda oynuyorum. Gene envanteri koruyor. Hay ben böyle parkur style ama. Gene bir fail'lı bir videoya devam. Şuradan umarım taş falan çıkar. Taş diyorum. Oo. Ben gitmişim. Bu ne? Taş diyorum kömüre. Böyle konuşmamın sebebi var ya. Ben farkındaysanız yeni uyandım. Ondan dolayı böyle. Biliyorum birazcık tembelim. Yani yazın insan uyur yani normal. Ve kömür çıkmaya devam.
Hmm, bir elma var. Bir tane elmayı ne yapacağız? Bu arada bu sefer videoyu kulaksızlık kulaklık olmadan çekiyorum. Nasıl sizce? Sesim iyi falan geliyor mu? Arada ses yükseltmem lazım tabi. Kulaklığı kullanınca nedense hem sesim biraz iyi geliyor hem de cızırtı geliyor. O cızırtının çözümü bu dedim. Birkaç da ses kaydı denedim hatta kendi kendime. Onlar da oldu. Umarım sesim iyi geliyordur yani, kötü geliyorsa yani. Of, of yarasın. Taş gibi taş. Şuradan ilerleyelim. Bu arada o hangi ara doğdunuz siz? Beni sıkıştırmak olmadı ama. Vay, deli bot çıktı. Teşekkürler. Yani Minecraft'a geri döndüğümü anlayınca işte bana hediye veriyorlar. Bayağıdır da oynamıyorum bu oyunu. Farklı oyunlar oynuyordum biraz. Diğer oyunlara abandım. Örnek versem mi ya acaba? Yok, vermeyeyim. Ee, YouTube Shorts aa, oo, dur lan, bu ağaç bereketliymiş. Oh oh yarasın. Şuradaki koyunmuş. Tavuk zannettim. Me me me. Bu buralar niye bu kadar çok hayvan? Sorgulamayacağım. Şu ineği keseceğim. Hemen arkadaki iki ineğe koşacağım. Bakır hiç sevmiyorum. Seven, bakırı sevenler yoruma bakır K yazsın. Ya inek bak, deli etme beni. Yani yemek kaynağını çözdük. Ben çürük et kemirmeye devam edeceğim. Ne haber dıbık? İyiyim. Demeye kalmadan geberdi çocukcağız. İki tane elma var lan. Olmadı. Şu hayvanları öldürmeye devam. Yemek, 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 yemek. Sonra madene mi insem? Hava da iyi ya. Domuz iki tane. Karşı taraftaki domuzu saymadım.
Şurada. Daha domuz öldürmek ya. Şurada koyunla inek var. Şuradan şunu ver. Olduğun yerde dursana. Fidanları alalım yani ama bu kadarı da almayalım. Ne yapacağız bu kadar fidanı ya? Her neyse, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana. Şöyle yapalım. Tamam. Böyle iyi. Bir tane de fırın yapamıyoruz. Taşımız yok. Otomatik craft'ı unuttuk bak. Yani hızlı craftlama. Böyle tek tek dokunup craftlayacağım ama hızlı craftlama şeyi. O hariç aslında mod da koymadım ki. Mod, ben modsuz seviyorum şu oyunu nedense. İki tane koyun dip dibe severiz. Tavuk, seni de severiz. Tavuk. Daha koyun öldürmeyeceğim. Madene araştırıyorum.
Hoş geldiniz.
Selam. Bunlar birbirlerine yetiyor. Şurada kömür gördüm. Birbirlerini kemir öldürdüler ya. Yediler aşağıda birbirlerini. Ya şurada uyuyak hemen ya. Hiç beklemeyelim. Hmm, bu arada bunu editlerken ne yapacağım? Müzik dinleyeceğim. Ne sandınız? Ama nasıl editleyeceğim ben hala pek beceremiyorum. Editörlük okumadık sonuçta. Eğer öyle bir meslek varsa. Buradan şu körü içine at, şunları ısınsın. İskelet sıkıntı. Demir falan yok mu ya? Şöyle bir kalkan yapayım da öyle dalayım.
Kalkan çok lazım ya. Bu bölümü normalde çok fazla oynayacağım. Yani sonradan yavaş yavaş dakikası azalıyor. Mesela atıyorum bu video otuzsa diğer videonun aslında öyle yapmayayım ya. Ne zamana kadar biterse. Ama genellikle yirmi ile otuz arasında bir sayı ile tutmaya çalışacağım. Burada ne kömür var ha. üç. Şuradan ver şunları. Bakır almayacağım, zorlama. Şunu da tak. O, o bakırı kırmadan o kömürü alırım. Hayır, başarımını görmek de istemiyorum. Ama ileride merak etmeyin, bakırların hepsini kıracağım. Evet, beklemediğiniz bir şeydi. Şuradan naber Creeper? Aşağıyı kırdığım gibi yerdeyim. Oh, oh, oh. Hayır. Kim vurdu lan bana? Kalkanım var zannediyorum. Shift basıyorum. Bak bakmadım. Bak gel dost olalım bak. Ben sana bakmadım. Sen beni bilmiyorsun. Aga bu ne? Ben kaçarım, ben buraya hayattayım ben. Oo, ben bu kömürleri kırmam, bana ne ya? Suyla hiç uğraşamam. Fazla mal göz çıkarmaz da. Yok hani demir bulsam ben de neyse bir şeyler yapacağım. Kötü duruyor ya. Bu da havada duruyor. Ver şunu şöyle. Azıcık daha meşale. Basalım gaza. Su yoluyla.
Kapla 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 Enderman. Oha. O zombi hile açmış agalar. Şuradan şu elmayı alak da öyle gidelim aşağı. Wow. Küt. Bir tane blokla hayatta kalacağız. Gör bak. Böyle bir profesyonellik diyeceğim bu envanterin haline. Ulan demir de yokmuş ki aşağıda, mal gibi boşuna geldim. Şöyle. Bayağı doldu yani, çok kötü duruyor. Yapacağımız bir şey yok, maden değil sonuçta. Ne ev var ne bir şey. Madende mi yaşasak ya? Bomboş bir yere daha mı geldik ya? Ben çok zekiyim. Tamam, ilk demiri bulduk. İkinci demiri de bulduk. Basbayağı ikinci demiri de bulmuş. Biri yok orada, tamam, sakin. Sakin olun. Sakin olun. Buradan crafting'i ver. Şuradan fırını ver. Şuradan demirleri ısıt. Şu granitli droidleri atak böyle. Madenler ne maden ha. Üf, verimlilik, verimlilik servet, kırılmazlık, tamir, bir kazmayla geleceksin. En az demir olması lazım çünkü elmas. Altın, kızıl taş bulunca ne yapacaksın? Bari bir kalkan yapak ya. Hadi bakayım. Ya buradan demirler ısınana kadar. Ya da boş ver bir şey yok. Ani bir ıslık sesi geldi. Ben yaptım onu.
Bir şey yok, bir şey yok. Yam yam ya. Ya şerefsiz. Şöyle demir. Demir. Aynen demir. Şu arkadaki demirleri alsak. Ya iskelet çok boru gibi. Az bekle oğlum, şu kömürleri kırayım. Yukarıdaki demiri alayım. Onları fırına atayım. Aldım aklını. Aslında buradan onun yanına giderim bekle. Bak şu an çok yakınım ona. Şuradan ilerlersek. Kırayım kömürler ya. Ta- taş kazmayla da. Ha mal. Kendi okuna ölen de ne bileyim yani. İleride ben de kendi okuma ölürsem bu bölümü hatırlayın. Creeper var. Vuruyor. Tamam. Altın set mi? Oy. Enayi seti. Yukarıdan fırını almadım. O zaman fırını alalım. Öyle madende takılalım. Ben madenci adamım zaten. Bunu bilmeyen var mıdır bilmem. Oraya hiç bakasım yok. Ben direkt buradan yaldırıyorum geldi. Aşağı sonra o keşke aşağıdan gitseydim. Niye sağ solu gidiyorsun? Ya oğlum siz niye bu kadar çoksunuz? Tamam. Cillop.
Şurada kızıltaş var. Madende mi yaşasam lan acaba? Abi demir kazma yaparım ha. Şöyle. Şunun yanına bir demir kazma yakışır. Ya oğlum ciddi misin? Elimde bir tane. Tamam. Kurtulduk. En babasından kızıltaş. Hadi bakayım. <laughs> Yarasın. Yani burada bomboşmuş. Niye geldiyse? Beyler. Beyler birden creeper sesi geldi. Boş vererek şuradan gidelim bu sefer. Creeper bu. Şöyle geç sen. Selam. Ya şunları demir kazmayla kıracağım hemen ya. Hiç uğraşamam. Yarasın yarasın. Şöyle bir şey yapacağım artık. Yeni sürüm gelse bile bu Minecraft bitene kadar, yani bu dünya bitene kadar oynayacağım. Ne haber demir? Aslında şu an iki tane taş kazmayı kırıp öyle demir kazma kullanmam lazım ama hiç de umurumda değil şu an. Batcave aga bura Batcave. Oradan orayı nasıl atlayayım? Oo, dım. Ne oluyor lan? Ha bunlar geberiyormuş. Creeper canım elveda. Oha lan adam yaşıyor. Ula. Az bakma demir aşağı düştü. Hani bu kadar acık demir mi var? Bam.
Ha arkadaşlar sesim gitmiş. Pardon, ben de mal mal konuşuyordum. Neyse bu videonun sonuna gelelim. Bu videonun sonuna gelelim. Artık başka bir güne başka bir video diyelim. Şuraya da yerleşelim. Ayrıca şunları da atalım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.